Bugün ilimizde on kulübün katılımıyla bütün yaş kategorilerinde halk oyunları dalında grup müsabakası yapılacak. Grup müsabakası sonunda dereceye giren takımımız ilimizi Gümüşhane ilinde yapılacak grup müsabakalarında üç dört Nisan tarihleri arasında temsilen katılacaklardır. Orada da dereceye girerlerse Türkiye finallerine katılmak elde edeceklerdir. Hemen her yıl iki defa müsabaka ilde yapıyoruz. Okullar branşında halk oyunları faaliyetlerini, seçmelerini yapıyoruz. Bunun dışında kulüpler arası her yıl yarış oluyor. Her yıl sonunda derece elde eden okul sporu veya kulüp takımımız ilimizi il dışı müsabakalarında temsilen katılıyorlar. Değerli misafirler, bugün burada kulüpler arası halk oyunu il birinciliği müsabakaları yapılacak. Burada birinci olan takımlar ilimizin il dışındaki grup ve Türkiye şampiyonlarında temsil etme hakkı elde edeceklerdir.
Bir, iki, üç, Geldiği kadar sert oynayalım. Kızlar gülümsesinler. Ee, seyircinin tezahüratına katılmayalım, tamam mı? Sayılarımız, müziğimiz belli.
Folklor oynayacağız.
Nasıl, ne zaman başladın folklora?
Bir ay önce.
Bir ay önce. İyi öğrendin mi?
Evet.
Şimdi yarışmaya çıkacağız.
Evet.
Ee, ben korkmuyorum. Bu yarışmaya çıkacağım ve e, kazanacağım. Kendime özgüvenim var.
Ne zamandır öğreniyorsun?
Ben dört senedir oynuyorum.
Dört yıl.
Ee, ben Kafkas hakkında bence hani güzel bir dans, güzel bir oyun. Ee, hani karda kışta geldik, çalıştık, oynadık. Şimdi kendimize güveniyoruz. Ee, kazanacağız. Yüzü gülerek bu salondan çıkacağız.
Bu yarışmayı kazanacağımıza inanıyorum. Kendimizde büyük bir özgüven var.
Ben de.
Çalıştınız yani. Hazır.
Evet, ben üç yıldır bu şeyde Kafkas'ta oynuyorum. Yani ben kazanacağıma inanıyorum.
Zor mu?
E, Kafkas'ta oynuyorum. Atatürk İlkokulu'ndayım. E, oynadığımdan da çok memnunum.
Kazanacak mısın?
İnşallah.
Neler öğrendin? Hangi hareketler öğrendin?
E, şunu öğrendik.
E, merhaba, benim adım Almina. E, ben Kafkas'a girdim e, ve korkmuyorum. E, Türkiye finaline kadar çıktık biz. E, bunu da yaparız diyorum. Yani bu yarışmada biraz heyecanlıyım ama ekibime güveniyorum. İnşallah yaparız. Ben bu Kafkas'tan çok memnunum. İnşallah kazanırız, birinciliği alırız ve bölge birincisi oluruz. Benim Kafkas'ta ilk senem ama yine de kendimize güveniyoruz. Çalışınca her insan Kafkas'ı yapabilir. Ee, bu Kafkas'a Kafkas grubuna katıldım. Kafkas grubuna katıldım ve çok memnunum. İnşallah kazanırız. Şu anda başlamak başlayacağız. Çok heyecanlıyım. Benim beşinci yarışmam ama yine de çok heyecanlıyım. Bu kıyafetleri giydiğimde de çok mutluyum. Kafkas'ta oynuyorum. Evet, e, kazanacağımıza da inanıyorum.
Kazandınız.
Evet, kazandık. Kendime güveniyordum. Bu yüzden işte bu belgeyi ve kupayı aldım.